Şeytan diyor ki yanaşın, adını anma sataşın.
Bomba! Bitti gitti.
Helal.
Selçuk tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Efendim Memo'cu.
O what?
Adam dersen. Ayıp ama.
Ne diyorsun ya?
Aklımdan bir Reyna
Büyüksün dayı.
Viper aklımdan bir şey geçmişti Reyna.
Reyna. Reyna. Reyna.
Clove da alabilirim dedim.
Doğrudur Kivrem, sıkıntı yok.
Ama- Ama Ama
Taşyanı kızlar yalasın.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
sen Reyna dedin, Reyna
Reyna. Reyna.
Kardeşim taşıyanı kızlar yalasın.
Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
Sıkıntı yok oyuna.
Oyun sitesim geliyor mu?
A'yı kim koruyacak arkadaşlar?
Evet. Geliyorsun geliyorsun.
Reyna.
Tamam tamam Reis gidiyor. Efendim.
Oğlum bak on sekiz yaş altı kişilere kredi veriyorum. Heyecanı öldü. Reyna öldü. Reyna report.
Bomba!
Kim bu?
Bomba dostum yolda.
Siktir. H S yedim amına koyayım.
Oha ya.
Vakıfbank'tan Reyna.
Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Spike ortada düştü.
O kör atanı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Sağında bir.
Ayrılma.
Ya kusura bakma.
Helalsin Jett.
Konuşma lan. Pardon kardeşim, eyvallah.
Yavaşlat.
Oğlum neye gülüyorsun? Amına kodumun adamı.
Sakin ol, sakin ol.
Neye gülüyorsun?
Sakin ol reis.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Adın ne abi?
Reyna susar mısın? Ee, Reis.
Sen bana Yusuf de.
Yusuf mu diyeyim?
Niye amına koyayım, ismin ne ki Yusuf desin sana.
Ya Yusuf de.
Kapat çeneni lan. Sus.
Oğlum konuşurken izin alacaksın lan Vakıfbank'tan.
Gözlerini kapatalım.
Vakıfbank'tan.
Spike ortada düştü.
Gelmiyor bak. Siz oynayın hadi orada.
Dolduruyorum.
Gelin mi?
Bilmiyorum.
Abi bombayı bana mı attın?
Lan oğlum arkanda. Arkanda arkanda. Musin.
Buraya dikkat.
Abi beni izlemiyorsundur inşallah.
Kalan son oyun.
Ben gördüm seni amına koyayım. Gözüm kör oldu.
Keşke görmeseydin.
Ağzınızı sikeyim, iki dakika susun amına koyayım.
Adam haklı.
Abi abi.
Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan.
Ha.
Burası bizim mahalle, anladın mı?
Trolleme,
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Doğru.
Anladın.
Ne görecek?
Bomba
Alsan duvarı oğlum. Niye kurdun duvarı?
Tüp var.
Ya arkadaş.
Nerede?
Yukarıda.
Yukarı.
Giriyorlar. B girişi tünel.
Bir düşman kaldı.
Sen hangisisin? Vakıfbank. Solundalar abi.
Ananı avradın nasıl değmedi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın. Helal.
Arkanda da şerefimi alaydın be keşke yukarı çıkıp.
Yük kalmadı ki.
Aa.
Seyirci gördüm orada.
Bir düşman kaldı.
Çok net.
Ya o geliyor gidiyor bana vuruyor bu Sage ya. yüz on dört vurmuşum bir de ya.
Oğlum Ares ne lan?
Kadar.
Ares. Bilmiyorum ki.
Attığın duvara.
Çekilin yolumdan.
Niye? Bence gayet güzel.
Aç lan oğlum, aç duvar. Aman hayır, duvarı niye attın ortasına?
A'da biri var.
Bomba!
Ananı.
Nerede lan?
Tüp.
Bilmem ama tepede jet var.
Burada Jett burada. Odum. Abi yukarıda Jett. Orada.
Ay ay.
Jett de orada, Jett de orada. Nasıl vandal amınıyım?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike ortada düştü.
Çanta yolda.
Sen de.
Var mı infosu?
Son otuz saniye.
Selim abinin orada.
Buraya dikkat.
Orada orada değil abi, diğer tarafta.
Burada değil mi?
Burada önümde.
Buraya dikkat.
Geldi Selim abinin yanında şu an.
Dur.
Tamam. Alır mısın, gelin mi?
Gösterme. Alırım alırım.
Abi yukarıda.
Ultim hazır.
He.
Oy!
O siktir.
Biraz soluklanalım kızlar.
Bitirişe bak.
Helal lan Yusuf'i.
Bomba dostum yolda.
Yine tüp çıktı.
Pardon. Ortada Jett.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum.
Nasıl nasıl?
Bir düşman kaldı.
Bir tane bile değmedi ya.
Spike ortada düştü.
Bir tane değmedi.
Yazık oldu. Söndü.
Bir düşman kaldı.
Bomba! Bitti gitti.
Helal.
Selçuk tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkalamış. Efendim Memocan.
Çaktım.
Amına kodum.
Hadi biraz hareket. Şifacıların gitti.
Yat aşağı.
Spike yerleştirildi.
Elemanlar B'de.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike çöz, Spike çöz.
Dur, dur lan.
B'de biri var. Dolduruyorum.
Ultim geliyor. Selçuk tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Buna böyle attım ben.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
Ben bela yok.
O P vereyim mi size, ben vandal çekeceğim.
Getir. Getir.
Gel al burada.
Tamam.
Silah var.
Hadi biraz hareket.
Ortada düşman görüldü.
Ne biçim bir...
B'de biri var.
B'de düşman görüldü.
Buradan geliyorlar.
Bomba!
Reyna oradalar.
Spike B'de düştü.
Şifacıların gitti.
Bir düşman kaldı.
O, va?
Helal.
Hop, ben kaptım.
Bir düşman kaldı.
Hay ananız.
Çanta yolda. Bu sonuncusuydu.
İbo intikamını aldım kardeşim.
Ne görecekler ki?
Bela atacak.
What?
Eşek adam.
Art.
Nerede lan adam?
Orada önünde.
Tam olarak ne kadar önümde?
Jett çok fena.
İndi.
Orada neon var.
Dolduruyorum.
Neon ölmüş da.
Ne onun amına koydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kolsuz amına koyayım.
Bana bir şey yok.
Sana değil, Sage'e dedim amına koyayım. Adam önüne gel geldi, seni zor vurdu ama.
Sat sat sat, oyun sat, oyun sat.
Tek tabanca.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Eyvallah bacanak.
Gaza geldim. Gençler, Yine.
Elinize kolunuza sağlık.